bizada yana bir Kozmak pozmak deymizminideymiz kozmak magazin ichidahi maishiy texnikalar bor hova xohlagan narsangiz xohlagan zenada kelshib olaverasizlar bu yon tarafda yana xudo xohlasa buyogimiz yana bozor tarafdan kelaverishdi bozor tarafdan kelaverishda chap qo'ldaaa buyoi yana shu i televideniyadagi vokzal tarafga ket kette de bir anlık koyuptu. E, evet. Artel, Lorentos, Tronic, Atlant, Haladimi, Kandisyenler kere maşin. Bir kere üçü hem mesela ayıta oturuşa ertemez. Optum ne yaptı? Canınız ne istesem bak. Gelişir gen ne yaptı? Yine. Ağzı yine kudan kalırsa sen bir hatar görüp temsil çana yerim yine. Yine bir yerimiz yine. Bu da kalan Bir pes sklat yine. Sklatımız yine biz yani. Pompo yaptı ve işte yine. İkinci etajımız yine. Bu da kalan zeyh ve bu. Az ikinci etajda yine. Yine ikinci etajımız. Uuu. Bu televizor mu ya Keybet gören. O Sony oynasan ki vahşi yaman giyse gerek. Çelik bu değil. Brüz. Şey. Brüz 89 dedi. 75 dedi. <laughs> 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 Smart düz olanımız

bu plisosla piçkele piçkele ana tür türü. Yine bir anda yine piçkele plisos kirmajıyla. Bir de yine kirmajıyla rambo yine. Yine bir anda el avtomat, bir anda el pol avtomat. Ben o dedi benim yemeğim çıkılıp ben doğrusu kirmajıyla önce düşünmeyeyim. Mianda marazini, xaladini, xaladini, xaladini. Uy, ne biçim ardan erkek yine gaz pişirken şey bu nereden çet bir şey diyecekler Bu dediğin yarda bu eş. Bu yarda dediğin. Ne Yine bir yerimiz uzun. Ne no, oldu yemiz? Karaç uzun ve yere uzun. Bir anda yine Emni manazinlikle Prost mağaz göğüs de bürtmen bulan abuz Adamla bir tazaysa Bir iki balla boş olsa Senalarına maydı bürtemeyiz Yine bir de Royson Avalon Premier Hayer Royson Hemen zinden maydı Hüm... artella roysol premerlar zifler Premier, artel Citronic. U, qarochi, sitronik degan konditsionerni jilli jillilardalekin vidolekin вообще erambon klassika deydiku chый klassika xo'sh zifler yana katta konditsionerimizdan ham bor Məmləndəyəm, məmləndəm, belənsəcə. Bir dənə Arden Primer, Primerə fərqlədini ki. Çox ki, çox pisdir. Qarma sam özünü qarma. Allahdan nə oldu? Onlara tapşırın bir yaxşı. Bu nədir? Oğurlanır, bu olur ammi. Hə.

bir anda rəmimiz eminim xala deyindik bir anımızda bu an bir dəmin prost yapınız ama bir anda, herhalde, bir anda mnbu вообще boshqacha bu buni ichinda yozda yotsam bo'ladi ekan полный sig'amanman вообще ymoморозилники жии и ии жки жики жики ба уже sovdo bo'libti buyon tarafda газ плитk vy газ пли erkak kи uстiндa т кондицsионерлari deymizm emiz тorib ketadibuyogimi su холодильник холодильник морозильник gaz plitkalar jillilarinan jililaridan <laughs> Bu katta gaz plitkalarni senasichzo olti yarim minon olti yarim olti million bittayarayi bir to'y soadianbu katta bu нormalный bo'ladi

<laughs> bu avtomat bu lan. Bu lan Pol avtomat mı? Bu pol avtomat. Bu lan avtomat. Birileri ne Sensör mu bana? Yakın öp mi? Yok. Basın mı? Haa. Bir yıl yeni gideceğiz mi? Samsung'u 4350 değil mi? Ne oluyor? Siyana sümes mi ya o? Neyse, He. He. bu. Bu Bu da? Bu da azı atar. Bu da hep şey bu skorslara. Yine çorlu, şişe, hep şey klasik. Oh. Hmm.